Arkadaşlar hepinize selamlar. Benim adım arkadaşlar biliyorsunuz Minecraft Haris TV. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız arkadaşlar. Daha bir önce bölümünü yapıyoruz arkadaşlar. Eğer bu Hello Neighbor'ın da seviyesine gelmek istiyorsanız arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tek yapmamız gereken bu. Bir yorum yapmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Yeni oluşta da bastık. Evet şimdi arkadaşlar. Evet. Birinci bölüm. Evet, bölüm 1. Geçmek için. Evet. Arkadaşlar bu Kazım Usta'nın evine gireceğiz arkadaşlar. Ve bazıları da arkadaşlar ikinci bölüm. Yani bölüm 2, bölüm 3. Bölüm 2 yaparsak arkadaşlar biliyorsunuz en son arkadaşlar benim kardeşimi kapatmıştı, yani kaçırmıştı. Ondan sonra arkadaşlar durun, şunları almaya tercih ederim. Oyun başlamışken. Ve işte şunu saklıyorum. Topumuzu almaya gidiyoruz, evet. Evet, topumuzu aldık. Bakalım ne ses çıkacak. Oo, bir cam kırılma sesi geldi. Olamaz Kazım Usta. Kazım Usta benim kardeşimi kaçırdı. Ama kardeşimi hemen kurtaracağım arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz arkadaşlar, şimdi göstereceğim arkadaşlar. O odaya gireceğim. Ama söylemeyeceğim. Oranın yerini söyleyeceğim ama. O bak kapattı. Gizli yer. Oraya bakarsınız arkadaşlar, orada bir tane gizli yer var. Doğru. Hayır, gördü bizi, eşyalarımızı alacak ya. Allah belanı vermesin ya. Söyleyeyim mi yerini? Arkadaşlar bakın, anahtar buraya sakladı. Oo bak buraya. Oradaki camı gördüyseniz arkadaşlar like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İsimlerinizi yazarsanız arkadaşlar videonun daha seviyesi gelecek arkadaşlar. Siz yazın yeter ki isminizi de ben yorumlarda görürüm. İsminiz neyse ona baktım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Unutursanız arkadaşlar seviyeleri daha gelmeyecek. Evet arkadaşlar, çıkmadık. Kazım Usta, where are you? Böyle <laughs> söylemeyi duyamadım.
Hop, hayır ya. Bu arada arkadaşlar bölüm finale girmeye hazır olun. Çünkü arkadaşlar final bölümü arkadaşlar. Final işte, final. Arkadaşlar final bölümünü tamamlarsak arkadaşlar bize daha çok beğeni getirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, Hello Neighbor'a yakalanmadan şimdi hop, yay, tamamdır, başardık. Hadi hadi, hayır ya, no, no, no. Hayır, Kazım Usta bizi gördü. Ha, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel. Aa, aa, kaçamıyorum, kaçamıyorum, kaçamıyorum. Hayır ya. Arkadaşlar ben o ne? O ne? İçiyorum, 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 içiyorum. Hadi hadi iç, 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 iç. Vay be Kazım Usta. Bana tuzak kurmuş ha. Dur sen dur, şunları alacağım. Evet al. Kazım Usta, where are you? Evet aldık. Oo. Arkadaşlar bu sefer arkadaşlar şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi hop hoppala, hayır ya. Koyduk ama neyse. Hop. Hayır hayır. Hayır, yapacağım iş tüküreyim. Oğlum sen buraya nasıl geldin Allah'tan? Oğlum sen buraya nasıl geldin? Neyse. Arkadaşlar buraya sıkışmış. Yapacağın işe tüküreyim. Arkadaşlar şimdi ilk önce arkadaşlar kutumuzu, aman ne diyorum? Şunu al, hayır hayır, düşme düşme düşme. Allah'tan düşecek de. Allah belanı vermesin. Tamam. Hayır ya arkadaşlar. Düştüm arkadaşlar ya. Neyse Kazım Usta. Hadi Kazım Usta beni yakalasana. Nanik nanik. Evet. Evet. Nanik. Hayır. Hayır. Kazım Usta.
Охей, я миродаги, бардожа лаповать на мой накал, личисец.
Baksana.
Сегодня растует аредичная, зыбоблачная туся по грабзонам, денеля в шаном радокке.
Olamaz. Kazım Usta geliyor.
И масса рахошая воность тее тышесятидя тельная вагатшина досня очукнание нойвы за заносивимость.
Hayır. Kazım Usta. Hadi beni yakalasana.
Робь полисы, жумество и отгави роптив доран рептайли. И чохица, чапти тевслуй тямеп нойвов, ёстко ящищих на затище шайных да нешты диайлов.
O neydi arkadaşlar ya?
Рокоты репулевали форк за йосуй танур и вось ё мезли.
Demek ki Kazım Usta gelecek arkadaşlar.
Чевная.
Oo, aa, çıktım.
Мапедь михи. Родзафствуют шаны, ракждами, ракотрай в житёлой тинумы шан лилисы, мачоп месевм, жунтающимся айси билиным, месевм кто ангосом тейн, ёп, улапсып шаны ты.
Az şunları arkadaşlar. Hop. Neyse arkadaşlar. Diğer camdan çıkacağız arkadaşlar.
Восемь челпем ли сукком белха.
Bakın en son burası kırıktı arkadaşlar.
Голдой низжи выжим.
Burada en son televizyon izliyordu. Aa, televizyonu alabiliyordu. Koy yerine ya. Ne oldu lan bu? Hayır. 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 Hayır ya. Arkadaşlar yapamadım ya. Arkadaşlar. Allah. Oyun. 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 Heh, tamam. Arkadaşlar reklam çıktı. Arkadaşlar bu oyun reklamlı bir oyunmuş. Arkadaşlar şimdi sakın. Aa, topumuz. Şimdi bu topumuz. Dur bir lan sen Kazım Usta. Ulan sen dur lan. Dur lan. Dur lan. Dur lan.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Yiyorsa bana karış hadi.
And my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for I am rather busy.
Hadi. Hadi. Yes. Kapattım. Kapattım. Arkadaşlar. Hayır. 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 Kazım Usta geliyor. Kazım Usta. Kazım Usta. Hayır. Hayır. Göremedim. Arkadaşlar geliyor. Hayır. Kazım Usta geliyor. Oh, oraya sığdırabiliyormuşum la. Arkadaşlar beni görmedi. Ama ya duyarsak da. Allah belanı vermesin. Aa, burada en son yemek yapıyorduk. Aa, tabağı alabiliyorum. Şunu da alayım. Evet, bunlar bana lazım olacak. Arkadaşlar bakın, buna Hello Neighbor'a tabak atacağız. Tabağı atacağız. Hayır ya, oğlum yakaladı ya. Neyse arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Aa. Aa, burası neresi? Kazım Usta bizi bir yere götürdü de orası neresi lan? Ha, orası şeymiş ya. Ama bak. Baba. Hello, hello neighbor. Arkadaşlar. Zamanı geri almışlar arkadaşlar. Bakın burada annemiz ölmüştü arkadaşlar. Aa, mahkeme mi lan?
Aa, dur. Ah be, yazık Kazım Usta ya. Neyse arkadaşlar. Geçiyoruz, hoppala. Geçtik mi arkadaşlar? Geçtik. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Eğer izlemeye kalkışırsanız arkadaşlar hemen yorumlara yazın arkadaşlar. İsminizi de yazın ve Minecraft Haris TV'ye gelin arkadaşlar. Ama orada TV yazmıyor. Ama ben TV'yim arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar benim videomu izlemeye kalkışırsanız hemen isimlerinizi yazın ve yorumlarda da kendi isminizi yazın ve Hello Neighbor korkunç mu korkunç değil mi yazın arkadaşlar. Bu arada korkunç videoların seviyesi gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ben onun yani. Ve arkadaşlar en çok hangi Hello Neighbor, yani Hello Neighbor oyunlarından bazı oyunları seviyorsunuz arkadaşlar. Bizim şu Angry Neighbor oyunumuz var. Onu da çekeceğiz arkadaşlar ama farklı. Evet, bir de sakallı Mahmut ustamız var arkadaşlar. Onun da seviyelerine gelmek istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben gidiyorum. Görüşürüz ve bay bay.